Merhaba. Yanis Varoufakis'in e, günümüzdeki ekonomik ve teknolojik duruma dair oldukça çarpıcı analizlerine odaklanacağımız bu detaylı sohbete hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bugün sizin için Varoufakis'in kendi yorumlarını, özellikle bir YouTube yayınındaki değerlendirmelerini temel alarak bir derleme yaptık.
Evet, oldukça kışkırtıcı fikirler var gerçekten.
Özellikle Çin'in yapay zeka hamleleri, hani şu DeepSeek olayı, sonra A B D ile olan bu teknoloji gerilimi ve tabii Varoufakis'in o meşhur artık kapitalizm bitti, teknofeodalizm çağındayız tezi var ya, ona bakacağız.
Aynen.
Amacımız Varoufakis'in bu Çin yapay zeka çıkışını, yani DeepSeek örneğini, bunun etkilerini ve daha da geniş çerçevede kapitalizmin ötesine geçtiğimize dair teorisini biraz daha anlaşılır kılmak.
Fikirler hem şaşırtıcı hem de insanı bayağı düşündürüyor.
Kesinlikle. İsterseniz hemen başlayalım. Belki de Varoufakis'in bomba etkisi yarattığı dediği DeepSeek olayıyla başlamak en iyisi. Ne dersiniz?
Olur, iyi bir başlangıç noktası. Çünkü Varoufakis'in analizinde bu olay çok merkezi bir yerde duruyor.
O zaman genel hatlarıyla neler konuşacağız bugün? Bir özetleyebilir misiniz?
Tabii. İlk olarak e, DeepSeek'in neden bir Sputnik anı olarak görüldüğünü açacağız. Sonra Varoufakis'in vurguladığı gibi A B D ve Çin'in yapay zeka yaklaşımları arasındaki temel farklar neler, onlara bakacağız.
Hı hı.
Ardından onun bulut sermayesi dediği, yani bu cloud capital kavramı var, modern ekonominin merkezine koyduğu, onu biraz deşeceğiz.
Evet, o çok ilginç.
Ve tabii ki en can alıcı nokta. Tüm bunların bizi nasıl bildiğimiz kapitalizmden çıkarıp Varoufakis'in teknofeodalizm dediği yeni bir sisteme ittiği iddiası. Ve bu bağlamda geleneksel kapitalizmin neden gerilediğini de konuşacağız.
Harika. O zaman hemen şu Sputnik anı benzetmesine dönelim. Neden bu kadar güçlü bir tarihi paralellik kuruyor Varoufakis? DeepSeek olayı basit bir teknoloji yarışından daha mı fazlası yani?
Kesinlikle daha fazlası. Yani Varoufakis'in bu benzetmeyi kullanmasının sebebi yarattığı şok dalgası, beklentilerin tamamen altüst olması durumu.
Tıpkı ellilerdeki gibi yani.
Aynen. bin dokuz yüz elli yedide Sovyetler Sputnik'i fırlatınca A B D nasıl gafil avlandıysa DeepSeek de benzer bir etki yaratmış Washington ve Silikon Vadisi'nde. Çünkü genel kanı, yani hem politikacıların hem teknoloji devlerinin ortak görüşü, Çin'in yapay zeka, özellikle bu büyük dil modelleri konusunda kendilerinden fersah fersah geride olduğuydu.
Biraz küçümsüyorlardı yani.
Evet, neredeyse öyle bir hava vardı. Ama DeepSeek bir anda ortaya çıktı, hem de neyle? OpenAI'nın ChatGPT'sine rakip olabilecek, hatta belki bazı konularda daha verimli ve en önemlisi çok çok daha ucuza mal olan bir modelle.
İşte bir dengeleri bozdu sanırım.
Tam olarak öyle. Bu, A B D'nin o sorgulanamaz görünen yapay zeka liderliğine ve bu liderlikten beklediği devasa ekonomik getirilere yönelik hiç beklenmedik bir darbe oldu. Bir meydan okumaydı resmen.
Peki bu meydan okumanın altında yatan şey sadece daha ucuz olması mıydı? Yoksa Varoufakis'in dediği gibi daha derin, stratejik bir ayrışma mı var burada?
İşte kritik nokta burası. Varoufakis diyor ki, bu DeepSeek olayı patlamadan önce bile ben Çin ve A B D yaklaşımları arasında ciddi bir felsefe farkı görüyordum.
Nasıl bir fark bu?
Şöyle, A B D modeli, hani OpenAI gibi şirketlerin öncülük ettiği yaklaşım, yapay zekayı bir hizmet olarak paketleyip satmaya odaklıydı. Metalaştırma yani. Abonelikle, kullanımla para kazanmak.
Anladım. Sam Altman falan hep bundan bahsediyordu. Trilyon dolarlık pazar diye.
İzlerken gördüğü şey farklıydı, en azından başlangıçta.
Neydi o fark?
Çin, yapay zekayı doğrudan son kullanıcıya satılan bir hizmete çevirmekten çok, onu sanayiye, üretime entegre etmeye odaklanmıştı. İşte rüzgar türbinlerinin verimliliğini arttırmak, hidrojen üretimini optimize etmek, fabrikalarda otomasyonu derinleştirmek gibi. Daha çok endüstriyel uygulamalar ön plandaydı.
Hmm.
Sonra DeepSeek geldi ve bir de ne yaptı? Kodunu açık kaynak olarak yayınladı. İşte bu A B D'nin o hizmeti sat, parayı kap modeline büyük bir çelme taktı.
Neden?
Çünkü bedavaya geldiği için mi? E tabii. Birdenbire benzer yeteneklere sahip bir teknoloji çok daha erişilebilir, hatta potansiyel olarak ücretsiz hale geldi. Bu da yapay zeka hizmetlerini paketleyip yüksek karlarla satma hayallerini epey zora soktu.
Do gerçekten çok ilginç. Şey de var tabii, A B D'nin Çin'e uyguladığı yaptırımlar, hani şu çip meselesi falan. Varoufakis'e göre bunlar ters tepmiş olabilir mi? Huawei örneğini veriyor sanırım.
Aynen öyle, tam da oraya bağlıyor. Diyor ki A B D çip yasası gibi şeylerle Çin'in önünü kesmeye çalıştı ama bu belki de onları daha yaratıcı olmaya itti.
Nasıl yani?
Huawei örneği tam bu işte. En yeni nesil çiplere ulaşamayınca ne yaptılar? Ellerindeki eski nesil çiplerle inanılmaz derecede sofistike yazılımlar geliştirip şaşırtıcı bir performans yakaladılar.
Vay be.
Varoufakis bunun tesadüf olmadığını, Çin'in o güçlü mühendislik geleneğiyle donanım yazılım entegrasyonu becerisiyle ilgili olduğunu söylüyor. Hatta diyor ki bu tür derin mühendislik yeteneği A B D'nin yetmişlerden beri kaybettiği bir şey.
Yani yaptırımlar caydırmak yerine kamçılamış olabilir.
Aynen, onları kısıtlı imkanlarla en iyisini yapmaya, farklı yollar bulmaya itmiş olabilir.
Anladım. Demek ki olay sadece ülkeler arası bir teknoloji kapışması değil, Varoufakis işi daha temel bir yere, yapısal bir dönüşüme bağlıyor sanki. Şu bulut sermayesi dediği şey burada mı devreye giriyor? Ne demek bu tam olarak?
Evet, evet, tam o noktada analiz derinleşiyor. Varoufakis diyor ki bu teknoloji savaşları aslında çok daha büyük bir resmin sadece bir parçası. Bu resmin merkezinde de bulut sermayesi, yani cloud capital dediği yeni bir sermaye türü var.
Bulut sermayesi.
Yani Amazon, Google gibi devlerin altyapısı mı?
Sadece altyapı değil, yani evet Amazon, Google, Meta, Alibaba, TikTok gibi platformların sahip olduğu ve işlettiği algoritmik sistemler bütünü. Ama sadece veri merkezleri, yazılımlar değil, bizzat bizim davranışlarımızı analiz eden, yönlendiren, tercihlerimizi şekillendiren ve bizim etkileşimlerimizden değer üreten o devasa dijital ağların kendisi yeni bir sermaye türü haline geldi diyor.
Hmm, ilginç bir tanım.
Ve burada kritik bir ayrım yapıyor Varoufakis. Bir yanda bu bulut sermayesini kuran ve işleten devler var. Amazon Web Services, Google Cloud, Alibaba Cloud gibi. Diğer yandaysa bu altyapıları kullanarak yapay zeka hizmetleri geliştirip satmaya çalışanlar var. OpenAI, DeepSeek gibi.
Anladım.
İşte DeepSeek'in yarattığı sarsıntı bu ikinci grupta hissedildi. Yani yapay zeka hizmeti satarak para kazanmayı umanlar arasında. Ama Varoufakis'e göre asıl oyunu kuranlar, yani o platform devleri bu durumdan pek etkilenmedi. Hatta işlerine bile gelebilir bu durum.
Nasıl yani?
İşte burası biraz karışık geldi bana. Asıl güç o yapay zeka modellerini yapanlarda değil de o modellerin üzerinde çalıştığı platformlarda mı yani? Amazon'da, Google'da mı?
Aynen öyle.
Ve Varoufakis'in teknofeodalizm dediği şey tam olarak bu mu? Bildiğimiz kapitalizmden farkı ne bunun? Tam üstüne bastınız. Varoufakis'in ana tezi bu. Gerçek güç ve asıl değer birikimi artık ChatGPT gibi hizmetlerin satışından falan değil, doğrudan Amazon, Google, Alibaba, Meta gibi platformların kendisinden geliyor. Ve bu platformların çalışma şekli bizi bildik kapitalist ilişkilerden koparıp onun teknofeodalizm dediği yeni bir sisteme sokuyor.
Neden feodalizm diyor peki? Ağır bir benzetme değil mi?
Evet, çünkü diyor ki bu sistemde biz, yani platform kullanıcıları artık klasik anlamda müşteri değiliz. Hani bir mal alıp parasını veren müşteri. Onun yerine orta çağdaki serflere benziyoruz. Farkında olmadan platformlar için çalışıyoruz, değer üretiyoruz ama bunun karşılığını doğrudan almıyoruz. Biz kullanılan kullanıcılarız diyor.
Nasıl yani? Sadece sosyal medyada takılırken ya da online alışveriş yaparken nasıl serf oluyoruz ki? Biraz açar mısınız?
Şöyle platformda yaptığımız her tıklama, her arama, her beğeni, her paylaşım, hatta sadece gezinirken harcadığımız zaman bile, bütün bunlar bir veri akışı yaratıyor. Bu veriler ne yapıyor? Platformların algoritmalarını, yani o bulut sermayesini besliyor, eğitiyor, daha akıllı hale getiriyor. Sonra o akıllanan yapay zeka ne yapıyor? Dönüp bizim davranışlarımızı daha iyi manipüle ediyor. Neyi isteyeceğimizi, neyi alacağımızı şekillendiriyor. Ve en önemlisi, ticaret, yani alım-satım artık açık bir pazarda değil, büyük ölçüde bu platformların kendi kapalı duvarları içinde dönüyor.
Amazon örneği gibi mi? Kendi satıcılarından aldığı komisyonlar.
Aynen.
Amazon'un kendi platformundaki satıcılardan aldığı yüzde otuz yüzde kırk komisyonlar var ya, işte bu diyor ki burası artık bir pazar yeri değil, bir tür dijital derebeylik. Doğrudan rant elde etmeye dayalı bir sistem. Kapitalizmde kar üretimden, satıştan gelirdi. Burada rant platformun kontrolünden geliyor, feodal beylerin topraktan rant alması gibi.
Anladım. Güç dengesi tamamen değişmiş yani.
Kesinlikle. İşte bu yüzden Varoufakis diyor ki, Amazon, Alibaba gibi teknofeodal sektör devleri, DeepSeek gibi yapay zeka hizmeti sunanlardan pek korkmuyor. Hatta tam tersi olabilir. ChatGPT, DeepSeek gibi daha gelişmiş yapay zekalar bu platformların bizi analiz etme, yönlendirme ve kendi dijital tımarları içinde tutma gücünü daha da arttırabilir.
Yani bu yeni teknolojiler aslında o büyük platformların işine yarıyor.
Evet, onların rant toplama gücünü pekiştiren birer araç haline gelebilir. Yani yapay zeka hizmetleri alanında rekabet artsa bile günün sonunda kazananlar yine bu dev platformlar, yani Varoufakis'in deyimiyle bulut lordları olabilir.
Peki bu analiz doğruysa o zaman geleneksel kapitalizmin gerçekten sonu mu geldi? Varoufakis bu konuda da çok iddialı. Özellikle iki bin sekiz krizine işaret ediyor galiba.
Evet, iki bin sekiz krizini bir milat olarak görüyor. Diyor ki, o kriz geleneksel kapitalizmin iki temel direğini, özel sektör karını ve piyasalar aracılığıyla olan değişimi geri dönülmez şekilde yıktı ve yerlerine başka şeyler geldi.
Neymiş o başka şeyler?
Birincisi, kar motorunun yerine büyük ölçüde merkez bankalarının bastığı para aldı. Düşünün, son on on beş yılda teknoloji dünyasında patlayan birçok dev şirket, Uber, WeWork, hatta bir dönem Netflix, Tesla ya hiç kâr etmedi ya da kârları piyasa değerlerini açıklamaya yetmiyordu.
Evet, bu hep tartışılır. Nasıl oluyordu bu kadar değerliler diye.
Varoufakis'in cevabı net. iki bin sekiz sonrası merkez bankalarının piyasaya pompaladığı trilyonlarca dolarlık ucuz para, yani şu Q E dedikleri niceliksel genişleme. İşte bu para sayesinde bu şirketlerin hisseleri uçtu. Kar beklentisi falan değil, likidite bolluğu ve finansal spekülasyon da asıl motor diyor. Yani özel kar motoru tekleyince Merkez Bankası devreye girdi.
Anladım. İkinci direkte piyasalarda onların yerinde platformlar aldı diyordu. Amazon'a girince kapitalizmden çıkıyoruz falan. Bu nasıl oluyor?
Evet, o çarpıcı bir ifade. Amazon nokta com'a adım attığınız an kapitalist pazardan çıkıp özel bir dijital tımara, yani bir derebeyliğe girersiniz diyor. Neden? Çünkü Amazon gibi platformlar klasik anlamda alıcıyla satıcının özgürce buluştuğu, fiyatların arz taleple belirlendiği yerler değil ona göre.
Nasıl işliyor peki?
Fiyatları belirleyen algoritmalar var. Hangi satıcı öne çıkacak, hangi ürün size gösterilecek. Bütün kurallar tamamen platformun kontrolünde.
Alım-satım işlemleri platformun kendi kurallarına göre yapılıyor ve platform bu işten doğrudan büyük bir pay, yani rant alıyor. Yani Adam Smith'in o meşhur görünmez eli yok burada. Platformun gayet görünür ve yönlendirici algoritması var.
Hmm, anlıyorum.
Ve bu yeni teknofeodal düzende bizim, yani hepimizin rolü de kökten değişiyor. Varoufakis'in belki de en doğrudan ve sarsıcı mesajı bu. Artık hepimiz farkında bile olmadan bu platformları kullandığımız her an, mesela telefonumuzda Google haritalar açıkken yürüdüğümüzde, konum verisi sağlayarak, sosyal medyada bir şeye tıklayarak, arama yaparak, bu platformların sahiplerinin, yani bulutalistlerin sermayesini üretiyoruz.
Hem de bedavaya.
Aynen öyle. Bu dijital emek karşılığında sıfır ücret alıyoruz. Tamamen karşılıksız bir değer üretimi. Bu, diyor Varoufakis, geleneksel kapitalistlerin hayalini bile kuramayacağı bir güç. Onlar fabrika kurmak, işçi çalıştırmak, maaş ödemek zorundaydı sermaye biriktirmek için. Oysa bu bulutalistler bizim gündelik dijital hayatımızı doğrudan kendi sermayelerine çevirebiliyorlar.
Korkutucu bir tablo gerçekten. Peki durum buysa, yani biz farkında olmadan başkalarının zenginliğine katkıda bulunuyorsak ne yapılabilir? Varoufakis bir çözüm öneriyor mu? Mesela devlet düzenlemeleri işe yarar mı?
İşte orada Varoufakis klasik çözümlere pek sıcak bakmıyor. Devletlerin yapacağı düzenlemelerin, yani regulation dediğimiz şeyin, bu devasa sınır tanımayan küresel bulut sermayesi karşısında pek etkili olamayacağını düşünüyor.
Neden?
Sosyal demokrat yaklaşım, yoksa temelden mi değiştirelim Marksist yaklaşım? Varoufakis sanki ikinciye daha yakın duruyor.
Peki o zaman ne öneriyor? Daha radikal bir şey mi?
Evet, önerisi çok daha köklü. Bu yeni üretim araçlarının, yani bulut sermayesinin kendisinin toplumsallaştırılması.
Toplumsallaştırma mı? Yani kamulaştırma gibi mi?
Gibi ama daha geniş. Platformların, algoritmaların, üretilen verinin özel mülkiyetten çıkarılıp bir tür kamu malı ya da ortak mülkiyete dönüştürülmesi. Çalışanların, hatta kullanıcıların yönetimde söz sahibi olduğu, yaratılan değerin daha adil paylaşıldığı modeller. Burada bin dokuz yüz otuzların anarko-sendikalist fikirlerine, yani üretimin doğrudan onu yapanlar tarafından kontrol edildiği modellere bir gönderme var.
Hmm, bayağı radikal gerçekten. Luddite benzetmesi de yapmıştı sanırım.
Evet, onu da şöyle kullanıyor. on dokuzuncu yüzyıldaki Ludditler aslında makine düşmanı değildi, diyor. Onların derdi makinelerin insanları işsiz bırakması, yoksullaştırmasıydı. Yani mülkiyet ilişkileri ve kontrol mekanizmalarıydı asıl mesele. Bizim de amacımız teknolojiyi yok etmek değil, onu bir avuç bulut lordunun efendisi olmaktan çıkarıp hepimizin hizmetkarı yapmak olmalı diyor.
Bunun yolu da kaçınılmaz olarak mülkiyet sorusundan geçiyor. Kim sahip, kim kontrol ediyor?
Anladım. Peki şu veri gizliliği tartışmaları, o konuda ne düşünüyor?
Onu da bu büyük resme bağlıyor. Tabii ki diyor, kişisel verilerimin ne Pekin ne de Silikon Vadisi, işte Cambridge Analytica, Zuckerberg örneklerini veriyor, tarafından izinsizce kullanılmasını istemem. Ama diyor, veriyi kimin topladığı ya da ne kadar güvende tuttuğu, buzdağının sadece görünen yüzü.
Asıl mesele başka yani.
Evet, asıl temel soru şu. Bu devasa değer ve güç yaratan bulut sermayesi nasıl demokratikleştirilecek? Kontrol kimde olacak? Bu mekanizmalar nasıl işleyecek? Gizlilik tabii ki önemli bir hak ama tek başına bu yeni güç yapısını değiştirmeye yetmez diyor. Bu da bizi şu kritik soruya getiriyor aslında. Bu yeni dijital üretim araçlarının mülkiyeti ve kontrolü nasıl daha adil, daha demokratik olabilir?
Evet, üzerinde düşünülmesi gereken çok şey var hakikaten. Peki tüm bu analizi bir toparlayacak olursak, bugün ne konuştuk? Şöyle bir özet geçelim isterseniz.
Tabii.
Varoufakis'in penceresinden baktığımızda DeepSeek gibi teknolojik gelişmelerin aslında bir Sputnik anı gibi etki yaratarak belki de kapitalizmden teknofeodalizm dediği şeye doğru sancılı bir geçişi hızlandırabileceğini gördük.
Evet.
Bulut sermayesi adını verdiği yeni bir güç odağının nasıl yükseldiğini, platformların geleneksel piyasaları nasıl alt üst ettiğini ve değer üretiminin doğasının nasıl değiştiğini konuştuk.
Aynen ve bizim bu süreçteki rolümüzü de.
Evet, o karşılıksız dijital emek meselesi.
Ve son olarak da Varoufakis'in bu yeni düzene karşı mülkiyet ilişkilerini temelden sorgulayan ve toplumsallaşmayı öneren o radikal çağrısını ele aldık.
Kesinlikle. Bu tartışmanın dinleyicilerimiz için pratik anlamı da şu aslında. Varoufakis'in anlattığı şey uzak bir gelecek senaryosu ya da soyut bir teori değil. Ona göre bu zaten her gün daha fazla içine girdiğimiz bir sistem. Dijital dünyadaki her hareketimizin, biz farkında olmasak bile, çok küçük bir azınlığın elinde inanılmaz bir servet ve kontrol gücü biriktirdiği bir düzen.
Yani hepimizi doğrudan ilgilendiren bir konu.
Tam olarak öyle. Gündelik hayatımızı ve geleceğimizi şekillendiren bir dönüşüm bu. Kesinlikle. Bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bugünlük veda ederken size üzerinde düşünebileceğiniz bir soru bırakmak istiyoruz.
Buyurun.
Eğer Varoufakis'in analizi doğruysa, yani bizim çevrim içi eylemlerimiz, o tıklamalarımız, paylaşımlarımız, verilerimiz karşılığında bir ücret almadan bu dev platformlar için bir tür sermaye üretiyorsa, Acaba bu yarattığımız değerden kolektif olarak pay almak, kullanım koşullarını yeniden pazarlık konusu yapmak ya da bu platformların işleyişine daha fazla müdahil olmak için ne gibi yeni örgütlenme biçimleri düşünülebilir? Belki bir tür dijital emek birlikleri ya da başka kolektif yapılar. Ne dersiniz?
Hmm, evet, bu çok önemli bir soru. Üzerine kafa yormaya değer.
Bu, kaynaklarımızda doğrudan cevabı olmayan ama hep birlikte üzerine düşünebileceğimiz bir soru. Bir sonraki derinlemesine analizimizde tekrar buluşmak üzere.
Görüşmek